Limitten bir soru kaçırmak istemiyorsan bu soruyu dinlemelisin. Sorumuza bir bakalım. Bir limit sorusu, fonksiyonun grafiği verilmiş. Burada dikkatli olmamız gereken önemli olan nokta ise şurası. Örneğin x değerlerimiz 2'ye yaklaşırken soldan bir fonksiyon altındaki 2 eksi x ne olmalıdır? 2'den 2'yi çıkartırsam 0'a sağdan yaklaşmalıdır. Çünkü önündeki eksiden dolayı. X yerine 2'ye sağdan koyduğumuz zaman 4 bölü 2 ifadesi 2'ye eşit olacaktır. Ama ne tarafa yaklaşacak? Değerimiz sağdan yaklaşırken sonuç soldan yaklaşır. Sorumuza dönersek x değerleri 3'e sağdan yaklaşıyormuş. X yerine 3 yazarsak 3 kere 3 9, 9'dan 5 çıkartırsam 4. F 4'e sağdan yaklaşır. Şuraya baktığımız zaman ise f fonksiyonunda 2'den 2'yi çıkartırsam 0 olur. Aradaki eksiden dolayı burada soldan yaklaşırken sonucumuz sağdan yaklaşır. Bölü x yerine 2 koyduğumuz zaman 4'ü 2'ye bölersem 2'dir. Bölme işlemi olduğundan dolayı burada sağdan yaklaşırken işlemde nereden yaklaşması lazım? Soldan. Fonksiyon grafiğimizde her birinin değerlerini bulmaya çalışalım. 4 ifadesine sağdan yaklaşırken fonksiyon kaça gidiyor? 3'e. 0 ifadesine sağdan yaklaşırken kaça gidiyor? 2'ye. Bölü 2 ifadesine soldan yaklaşırken nereye gidiyor? 3'e gidiyor. İşlemleri yaptığımız zaman cevabımız 5 bölü 3 çıkacaktır.